Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ve ağabeyi Fatih Aydın Çiftlik Bank uygulamasında sayın seyirciler bank ismini yetkili makamlardan izin almadan kullandıkları gerekçesiyle bu sefer hakim karşısına çıktılar. Mehmet Aydın kanunda banka kelimesinin kullanımının yasaklandığını ve kendisinin bank kelimesi, banka değil bank kelimesini kullandığını öne sürdü ve <laughs> ilginç bir açıklamada bulundu.
Beş Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim.
Bank ismini izinsiz kullandılar. Yeniden hakim karşısına çıktılar. Çiftlik Bank davasının sanıkları Mehmet Aydın'la kardeşi Fatih Aydın'ın ilgili kurumlardan izin almadan bank kelimesinin yetkilisi oldukları şirketlerin tanıtımlarında kullandıkları gerekçesiyle Bankacılık Kanununa muhalefet suçundan üçer yıla kadar hapis sistemiyle yargılanmalarına devam edildi.
E, yaşanan bir haftadır çıkan dedikola, dedikodulara e,
Anadolu elli yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya sanıklar başka suçtan tutuklu bulundukları cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla bağlandı. Söz verilen sanık Fatih Aydın, önceki savunmalarını tekrar ettiğini belirterek, Çiftlik Bank ismi bir tabela ismiydi.
Bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim.
Resmi adı değildi. Kardeşimin şirketi olan Çiftlik Bilişim Tarım Hayvancılıktır. Bank anlamında kullanılmamıştır dedi. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ise tesislerimde bu ismi tabelalarda kullandım. Herhangi bir sorun çıkmadı. Bana bu süreçte hiçbir uyarı yapılmadı. Hakkımda dava açıldı. Bankacılık kanununda banka ibaresi kullanması yasaklanmış. Halbuki ben bank ibaresi kullandım. Türk Dil Kurumu sözlüğünde bank kelimesinin karşılığı park ve bahçelerde kullanılan oturaktır. Ben oturağı da kastetmiş olabilirim, başka bir şeyi de kastetmiş olabilirim dedi. Türk Patent Enstitüsü'ne müzakere yazılarak sanık Mehmet Aydın'ın Çiftlik Bank adına dair herhangi bir marka patent başvurusu yapıp yapmadığının sorulmasına karar veren mahkeme eksikliklerin giderilmesi için duruşmayı erteledi.
E, yaşanan bir haftadır çıkan dedikodu biliyorum sesim gelmeyecek.